Jöle ayıcıklar. Brokoli mi? Ya. Etrafta kimse yok. Hadi ama. Annem uyuyor. Sessiz olmalıyım. Aa, bu da ne? Lollipop. Bir dakika, yoksa bu bir tuzak mı? Aklından bile geçirme. Önce beni yakalamalısın. Hayır! Vay canına. Amanın. Hayal ettiğim her şey burada.
Pekala, bu doğru miktar gibi görünüyor. Dur bakalım. Yiyecek içeceğe izin yok. Üzerinde bir şey var mı? Kıpırdamadan dur da üstünü arayayım. Bir şey görmüyorum. Ay, iğrenç. Onu niye yanında taşıyorsun ki? Neyse, ben gideyim. Ah, geldin mi? Bak ne içiyorum. Su. Ama onun yerine artık bu var. Ay, sen beni ne sandın? Su içerim daha iyi. Bak. Gördün mü, ben içiyorum. Bu çok iğrenç. Hayır aslında, inan bana. Bu düşündüğün şey değil, bu aslında elma suyu. İdrar numune kabına koydum sadece. Hem bak sana da bir tane getirdim. Aa, anladım, bu çok zekice. Şerefe. Harikaymış.
Pekala, bu çay çok güzel olacak. Bu da yanında harika gider. Hayır David. Ne var? Ben de içecek bir şeyler istiyorum lütfen. Ah tabii. Ah, burada biraz çikolata karışımı varmış. Çok lezzetli çikolata. Çikolata dünyanın en güzel şeyi. Evet, şimdi bunu aşağı indireyim. Hey, neler oluyor da? Bütün çikolataları yemişsin. Hadi ver onları geri bana. Çok ciddiyim. Bunu derhal bana geri ver. Şaka yapmıyorum. Sana şu an çok kızgınım. Ama bu benimdi. Of peki. Eğer bu kadar değerliyse al o zaman. Yaşasın. Sağ ol David. Aman ne güzel. Şimdi bana hiçbir şey kalmadı. Tamam, etrafta görünmüyor. Artık sessizce gidebilirim. Şimdi buraya zulaladığım jelibon solucan torbasını alabilirim. İşte burada jelibonlara bayılıyorum. En sevdiğim bunlar. Merhaba David. Ben de biraz jelibon solucan alabilir miyim lütfen? Ah, bütün torbayı al o zaman. Evet, aldı işte. Bu aslında planımın bir parçasıydı. Çünkü o onları mideye indirirken şimdi ben daha iyi saklanmış bir zulaya el atacağım. Bunun için bir diş macunu tüpünü alıp bütün macunu içinden çıkardım. Uuu, şu jele bak. Tamam, tüp boşaldı. Şimdi bunun içine jelibon solucanları sokuyorum. Solucanları bu şekilde tüpün içine itiyorum. Tüpün ağzına tam uyuyorlar. Şimdi zulayı gizlemek için tüpün kapağını kapatalım. Artık yemek istediğimde biri tüpün ağzında hazır olacak. İşte artık bu harika jelibonları mideye indirmek için sabırsızlanıyorum. Çok güzel.
Harçlığımı kumbaramda biriktireceğim. Böylece param güvende kalacak. Gerçi biraz şekerleme alabilirim. Bu paraya ihtiyacım var. Kendime bir sürü şekerleme alacağım. Bu kadar mı? Hepsi bu mu? Of ya, hayallerim yıkıldı. En azından biraz şekerleme alabilirim. Acaba ne alsam? Aa, bu da ne? Yok, bütçeme göre bir şeyler lazım. Daha ucuz bir şey bulmalıyım. Skittles. Aa, bu da çok pahalıymış. Hadi ama. Aa, şerit şekerleme. Hadi canım. Of. Burası çok pahalıymış. Jöle ayıcıklar. Üstelik indirimdeymiş. İşte şimdi oldu. Oh, bunun tadı çok güzelmiş. Bunları yemek için sabırsızlanıyorum. Daha sık şekerleme yemem gerek. Sonunda eve geldim. Annem bu şekerlemeyi görürse çok kızar. Acaba hala içeride mi? Nefis. Aa, bunu ona göstermemeliyim. Ama nasıl? Buldum. Bir zincir kolye al, üzerine jöle ayıcıkları tuttur. Vay canına, çok şık görünüyor. İçeri girsem iyi olur. Ah, olamaz, Leo geldi. Bunları saklamalıyım. Anne. Efendim oğlum. Nasılsın? İyiyim, her şey tamamen normal. Kolyeni yeni mi aldın? Bu eski kolye mi? Ya. Aa, bunu doğum günümde vermişlerdi. Bence çok yakışmış. Güle güle kullan. Oh, bir an beni yakalayacak sandım. Nefis. <laughs>
Ah, merhaba. Bir hastayı ziyarete geldim. Aman ana, siz de pek iyi durumda değilsiniz görünüşe bakılırsa. Zor bir dönem geçirdiğiniz için üzgünüm. Teşekkürler. Çok zor oldu. Ocağın açık olduğunu fark etmedim bile. Şimdi de iyileşene kadar bu bandajlarla gezmeliyim. Ve dokununca bile acıyor. Neyse, gidip hadi arkadaşınızı ziyaret edin. Hey, buraya seni neşelendirmeye geldim.
Aa, sana ne oldu ya? Beğendin mi? <laughs> Ya şöyle dans edersem? Aa, ya bu çok fazla oldu. Aa, pekala, yazdım bunu bir kenara. Bak makasla ne yapıyorum? Biraz kesiyorum. Tadam! İçeriye gizlice kaseler dolusu çikolata soktum. Müthişsin. Doğru, canının atıştırmalık çektiğini biliyordum. Al bakalım. Aa, bu harika. Sen harika bir arkadaşsın.
Uf, bir anda karnım çok acıktı. Bir saniye, kalemim. Tabii ya. Ya bu gerçekten bir şekerleme olsaydı? Evet, bunu güzelce mideye indirebilirdim. Ha? David neler yapıyor orada? David kes şunu. Ne? Ne var? Biraz ister misin? Kaleminden mi ister miyim? Kalemi? Aa, evet. Sadece bunun yiyecek bir şey olduğunu hayal ediyordum da. Tamam, o zaman sana benim kalemimin nasıl farklı olduğunu göstereyim. Doğal olarak önce biraz çikolatayla başladım. Sonra bir parçasını kaşığa koyup fön makinesine aldım. Çikolatayı böyle erittim. Sonra kalemi aldım. Silgiyi yerinden sökmek kolaydır. Kalemin ucuna bir tüp yerleştirdim. Bu sayede erimiş çikolatayı tüpün içine dökebilecektim. Oo, şuna bak. Çok güzel görünüyor ama şimdi çikolatanın kuruyup yerine yerleşmesi lazım. İşte oldu. Kalemin çikolatadan bir silgisi var artık. Bunların hepsini takip ettin mi? Umarım etmişsindir. Al bakalım, bu senin olsun.
Vay canına. Teşekkürler Madison. Sen müthiş bir arkadaşsın. Bu çok güzel üstelik. Tam 12'den vurmuşsun.
Evet, hayır. Dur, gerisi bildiğimiz normal kalem.
Ha tabii ya. Yine unuttum, üzgünüm.
<laughs> Bu videolar çok komik. Selam, ne haber? <laughs> Ay olamaz, kahvemi döktüm. Pardon, yardım eder misiniz? Kusura bakma ama şurayı temizleyebilirsen harika olur. Temizlemek mi? Olabilir. Şöyle ayağımla dağıtırsam olur mu? İşte bunun işe yarayacağını biliyordum. Aa, gerçekten mi? Biri geliyor galiba. Ha, bu arkadaşım. Evet benim ve bak sana ne getirdim. Hey, şu paspası burnumun dibinden çeker misin? Hadi ama ben olsam öyle yapmazdım. Bak bu şekerleme. Ha, vay canına, bu müthiş, çok zekisin. Çok leziz.